Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Çok katıldığım bir konu var. Mega Metal, Kuzeyboru. İkisi de kurunun yanında yanan yaşlardı, hatırlarsınız. İlk halka arz olduğu günden beri o GYO şirketleriyle beraber gösterdikleri performans, yani beklenmedik bir geri çekiliş, arz fiyatının altına sarkması, şöyle 2 hafta 3 hafta aşağıda kalıp sonra tekrar yukarı gitmesi ama Mega Metal bir Kuzeyboru olamadı ne yazık ki. Diyeceksiniz ki ya ne diyorsun sen? Kuzeyboru bugün taban oldu. Tavandan taban oldu. Şu grafiğe baksanız arkadaşlar, daha mı olmasın diye sormak istiyorum. Zaten birkaç gündür buralardan sakın alış emri girmeyin demiştik. Güzel şirket, iyi şirket, çalışmaları çok iyi, güzel yatırımları var, iş alımları harika ama buraya kadar da bu şekilde yükselmemesi gerekiyordu. Mega Metal'den beklentimiz öyle bir yükseliş değil ama sanki bir baskı var arkadaşlar. Tıpkı Halka Arz Bilgiler profilinin bizlerle paylaştığı şu demeci gibi. Bu şirkette bireysel yatırımcı istemiyorlar diyor. Bizler satmamakta inat ettiğimiz için onlar yükselmesini engelliyorlar diyor. Kimler? Tahtacılar. O büyük tombul parmaklar. Oyun kurucusunun oyununa gelmeyin diyor. Ben uzun vadeciyim diyerek ekliyor. Evet, biz de uzun vadeciyiz. Biz ne diyorduk? Yani eğer bir şirkette 3 sene 5 sene bekleyeceğim diyorsanız ha tavandan almışsınız ha tabandan almışsınız. Şu an Mega Metal 45 liraysa 4 sene sonra bu şirket 1500 lira olacaksa, böyle bir hedefiniz varsa 4 sene sonra demezsiniz ki ya ben 45 liradan değil de 40 liradan alsam daha iyi olurdu demezsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir performansına baktığımızda Mega Metal son 10 halka arz içinde %62'lik bir yükseliş göstermiş. Aynı şekilde kurunun yanında yanan yaşlar olarak tabir ettiğimiz Kuzeyboru'yla beraber Kuzeyboru'da %317'lik bir yükseliş var. Mega Metal'de %62. Başka? Hangisi daha yüksek? Agrotech, yüksek teknoloji %429 yükselmiş. %341. Ekos %328. Bin Yatırımlar Holding. Mega Metal'in geri kaldığını biz de kabul ediyoruz. Ama sanki bir baskı var. Ama yine de bence böyle bir kararlı bir yükseliş olacak gibi de duruyor arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Uzun vade düşünüyorsanız kademeli alınabilir. Ama halka arzdan beri elinizde de tutuyorsanız satmayın bence arkadaşlar. Yani çok çok şöyle hafif bir Dalgalanma yapar, sonra yine alır başını gider diye düşünüyorum. Biz ne yapıyoruz? Sigara paramızla Euro Power almaya devam ediyoruz. Düşse de alıyoruz, yükselse de alıyoruz. Ekos Teknoloji sıfır maliyetli almaya devam ediyoruz. Düşse de alıyoruz, yükselse de alıyoruz. Niye? Vademiz uzun arkadaşlar. Vadeniz uzun olduğu zaman öyle rahatsınız ki, öyle düşünmüyorsunuz ki. Vay efendim fiyat şöyle düşmüş de, vay efendim dün tavan olmuş, bugün taban olmuş. Hangisi? Çatal ağzıydı değil mi? Dün tavan, bugün taban. Bir kale seramik gibi değil ki. Kale seramik günlerdir tavan gidiyordu. Çatal ağzı bir gün tavan gitti. Diğer gün tabana gitti. Değil mi? Yanlış söylemeyelim. Evet, çatal ağzı. Bakın dün tavan, bugün tekrar taban. Yani umarız şu halka arzlardan özellikle bugün yine biz SPK'yı takip ediyoruz. Şöyle yenilememizi de yapalım. Yeni bir halka arz bekliyoruz. Artık bu hafta bir halka arz gelsin. Yani inanın, vay efendim küçük yatırımcı kaçmış da, vay efendim küçük yatırımcı borsaya kumar demiş. Vay efendim küçük yatırımcı uzun vade gitmemiş. Küçük yatırımcı küçük yatırımcı. Bir etiketlenmeyi bırakın arkadaşlar. Küçük yatırımcı olabilirsiniz. Ama yatırdığınız para da para. Sizin paranız. Sizin paranız size çok. Benim param bana çok. Ben yatırdığım zaman niye küçük yatırımcı olayım? Belki ben 10 bin lira yatıracağım. 10 bin liram belki 5 yıl sonra benim 1 milyon TL olacak. Bunu kimse bilemez ki. Bunu hiç kimse bilemez. Kademeli maaşımla biriktirmeye devam edeceğim. 3 yıl sonra 5 yıl sonra kim kalkıp diyebilir size küçük yatırımcısın diye? Yatırım kültürüyle, birikim mantığıyla devam etmemiz gerekiyor. En azından sıfır maliyetli halka arzlardan 300 lira, 500 lira kaynak oluşturup bu kaynakları sıfır maliyetli olarak başka hisselerde, uzun vade hisselerde, medarı iftarı Türkiye'nin hisselerinde biriktirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Biz buradayız, takip edeceğiz. Bakalım SPK'dan yeni halka arz gelecek mi arkadaşlar? Görüşürüz tekrar.